yedi Kasım iki bin yirmi üç Salı günü altın piyasası kapanış fiyatları. Gram altın bin yedi yüz doksan sekiz lira, çeyrek altın iki bin dokuz yüz seksen yedi lira, yarım altın beş bin dokuz yüz doksan üç lira, tam altın on bir bin dokuz yüz elli lira, Cumhuriyet altını on iki bin iki yüz on altı lira, yirmi iki ayar bilezik bin altı yüz yetmiş bir lira, ons altın bin dokuz yüz altmış üç lira, ata altın on iki bin yüz elli sekiz lira, Reşat altın on iki bin iki yüz kırk sekiz lira, has altın bin yedi yüz doksan dokuz lira, altın kilogram dolar altmış iki bin sekiz yüz dört dolar, altın kilogram euro altmış yedi bin yüz dört euro, külçe altın kilogram yirmi dört ayar T L bir milyon yedi yüz doksan bin kırk altı T L, yirmi iki ayar altın gram bin altı yüz seksen yedi T L, on sekiz ayar altın bin üç yüz kırk beş T L, on dört ayar altın bin yirmi T L, ziynet altın on bir bin yedi yüz doksan T L olarak kapanış yaptı. Altında genel manada bugün bir düşüş mevcut.